Efendim, emeklilerin burada toplandığını görüyoruz. Konu nedir efendim? Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün içimizde emekliler, kadınlar, çalışanlar, üretenler, gençler, herkes bugün burada. Çünkü sefalet zammını asla kabul etmiyoruz. TÜİK'in verilerine göre biliyorsunuz TÜİK ne kadar açıklama yapıyor. Onu kesinlikle kabul etmiyoruz. Ayrıca asgari ücrete yapılan zammı da kabul etmiyoruz. Yoksulluk sınırının altında, açlık sınırının altında belirlenmiş hiçbir ücreti kabul etmiyoruz. Onun için sesimiz duyulsun istiyoruz. Savaşa değil, beşli çetelere değil, sermayeye değil, çocuklara, gençlere, eğitime, sağlığa, emekliye ve emekçilere bu bütçe ayrılsın diyoruz. Onun için bugün buradayız. Asgari ücret 28.104 lira olarak açıklandı. Düşünün, bu ülkede açlık sınırı, yoksulluk sınırı bunun kaç katı üzerinde. Artık açlığa değil, ölüme mahkum ediliyor asgari ücretli. Bunları kesinlikle kabul etmemiz mümkün değil. Ayrıca mesemlerde asgari ücretin altında da çocuklarımız çalıştırılarak sermayeye peşkeş çekiliyor. Bunlara da karşıyız.
Peki çözüm?
Çözüm dediğimiz gibi birincisi bütçeyi savaşa göre yapmayacaksın. İkincisi beşli çetelere, sermayeye, patronlara göre yapmayacaksın. Payı tüm halka eşit olarak dağıtacaksın. Sen bütçenin %80-90'ını bu ülkenin %10 sermayedarlarına ayırırsan geri kalanına da açlık, yoksulluk ve sefaleti reva görmüş olursun. Biz bunu asla kabul etmiyoruz.
Asgari ücret dediği zaman asgari ücret başlangıç ücretidir. Şimdi yeni işe başlayanın işe adaptasyon, yani bir ayla 3 ay arasında olan bir ücret. Fakat ülkemizde maalesef bu sömürülerek yaygın ortalama ücret haline getirildi. Türkiye'de çalışan %60'ı asgari ücretin civarında maaş alıyor. Biz diyoruz ki vergiler kimden toplanıyor, kime dağıtılıyor? Bizim ülkemizde maalesef vergiler halkımızdan toplanıyor. Havayı sadece bedava teneffüs ediyoruz. Onun dışında her şeye vergi ödüyoruz. Türkiye'de artık barınma bir sorun olmuştur. Türkiye'de sağlık bir sorun olmuştur. Türkiye'de eğitim bir sorun olmuştur. Bir ülkede eğitim ve sağlık ticarileşmişse, özelleşmişse o ülkenin geleceği karanlıktır. Onun için bundan çıkmamız lazım. Halkların birlikte mücadele, emekçilerin örgütlenmesi lazım. Bu bir şey değil, bir lütuf değil ve emekten gelen güçtür. Emekten gelen güç kullanmadığı müddetçe emekçi, öğrenci, çalışan birleşmedikçe maalesef bu zulüm devam edecek. 16 bin lira emekli maaşı, 15 bin lira kira. Bu adam yemeyecek, içmeyecek, sadece kira ödeyecek ve yaşamayacak. Aslında bize bu diyor, ya yaşamayın, ölün diyorlar. Onun için haklarımızı istiyoruz, sadaka istemiyoruz.
Teşekkürler.